L G S'ye hazırlanırken hep sona bırakılan, hatta aman ne olacak denilen bir konu var, değil mi? Noktalama işaretleri. İşte bugün size o konunun aslında sınavın gizli kahramanı, yani anlamın ta kendisi olduğunu göstereceğim. Şimdi size çok basit ama bir o kadar da can alıcı bir soru soracağım. Hazır mısınız? Küçücük, o ufacık bir virgül L G S sonucunuzu baştan aşağı değiştirebilir mi? Cevabı hemen vereyim. Hem de nasıl? İnanın bana bu anlatımın sonunda neden bahsettiğimi çok daha iyi anlayacaksınız. Bu bir gramer kuralından çok daha fazlası. Çünkü L G S'deki noktalama soruları sandığınız gibi şu kuralı biliyor musun testi değil. Aslında tam tersi. Soruyu hazırlayanlar o işaretleri resmen birer tuzak olarak kuruyorlar. Amaçları ne mi? Sizin ne kadar dikkatli bir okur olduğunuzu ölçmek. Yani önünüzdeki soru aslında kılık değiştirmiş bir okuduğunu anlama bulmacası. Peki bu bulmacanın en tehlikeli, en kurnaz karakteri kim dersiniz? Tabii ki virgül. Bakın şunu aklınızdan çıkarmayın. L G S'de yapılan noktalama hatalarının neredeyse tamamı, evet ezici bir çoğunluğu bu küçük işaretten kaynaklanıyor. Bir virgülü yanlış yere koyduğunuzda ya da hiç koymadığınızda sadece bir dil bilgisi kuralını es geçmiş olmuyorsunuz. Hayır, çok daha vahim bir şey oluyor. Anlam tamamen dağılıyor. Cümlenin ne demek istediği adeta bir sis bulutunun içinde kayboluyor. Şimdi bakın şu tabloya. Olayı o kadar güzel özetliyor ki. İlk cümleyi ele alalım. Hasta doktora selam verdi. Virgül yok. Şimdi bir düşünün. Kim hasta? Selamı veren kişi mi yoksa doktor mu? Belli değil değil mi? Tam bir karmaşa. Ama araya o sihirli virgülü koyunca ne oluyor? Hasta doktora selam verdi. İşte bu. Cümlenin kahramanı, yani kimin hasta olduğu anında ortaya çıkıyor. Aynı durum genç memurdan yardım istedi cümlesi için de geçerli. Virgülü koyunca genç memurdan yardım istedi oluyor ve kimin genç olduğu netleşiyor. Kısacası virgül burada bir nevi öznenin koruma kalkanı. Virgülü nereye koyacağımızı bilmek işin yarısı. Asıl önemli olan nereye asla koymayacağımızı bilmek. Çünkü L G S'deki çeldirici soruların çoğu tam da bu yasak bölgelerden geliyor. Mesela hem, hem, ne, ne gibi tekrarlı bağlaçların arasına asla virgül girmez. Hem güldü hem ağladı diyemezsiniz. Başka bir kırmızı çizgi şart ekinden sonra. Yani ders çalışırsan kazanırsın demek var ama ders çalışırsan virgül kazanırsın demek yok. O sağdan sonra virgül gelmez. Ve son olarak cümlede tek bir tane zarf fiil varsa, mesela koşarak geldi gibi, oraya da virgül konulmaz. Bu üç kuralı ezberlemek sizi bedavadan net kaybettirecek tuzaklardan kurtarır, benden söylemesi. Tamam, şimdi vitesi bir üste atıyoruz. Hazır olun, L G S'nin en ünlü, en sinsi pusularına dalıyoruz. Bunları bir kere öğrendiniz mi artık soruya baktığınızda, "Hah, tuzağı gördüm" diyeceksiniz. Resmen soru hazırlayanların zihnini okumak gibi bir şey bu.
İşte L G S'nin klasiklerinden biri, zaman tuzağı. Hepimiz telefonlarımızda, bilgisayarlarımızda saati iki noktayla görüyoruz değil mi? on iki gibi. Bu alışkanlık o kadar yerleşmiş ki, ama durun, Türk Dil Kurumu diyor ki bu kesinlikle yanlış. Doğrusu saatle dakikanın arasına nokta koymak. Yani on iki nokta sıfır sıfır. Bakın bu küçücük detay sınavda sizi bir adım öne geçirecek o kritik bilgidir. Şimdi geldik kesme işaretinin en büyük, en çok can yakan tuzağına. T D K'nın bu kuralı o kadar önemli ki bilmiyorsanız neredeyse kesin olarak tuzağa düşersiniz. Hani hep deriz ya, özel isimlere gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır diye. İşte o kuralın her şeyi alt üst eden dev bir istisnası var. Nedir bu istisna? Kurum, kuruluş, kurul adları. Mesela Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne derken o kesme işaretini koymuyoruz, bitişik yazıyoruz. Ya da Türk Dil Kurumu'ndan derken de aynı şekilde. Kural basit. Eğer bir kurum ya da kuruluştan bahsediyorsak, gelen ekleri ayırmıyoruz, bitişik yazıyoruz. Bunu beyninizin bir köşesine kazıyın çünkü L G S bu istisnayı sormayı çok sever. Peki, virgülün gücü yetmediğinde, işler iyice karıştığında kim devreye girer? İşte o zaman sahneye noktalı virgül çıkar. Onu cümlenin süper kahramanı gibi düşünebilirsiniz. Karmaşık cümleleri düzenlemek, grupları ayırmak için var. En klasik örneğiyle anlatalım, hemen kafanızda oturacak. Cümlemiz şu. Pazardan elma, armut, ayva aldım, kırtasiyeden defter, kalem, silgi aldım. Şimdi bakın burada iki ayrı takım var değil mi? Bir yanda meyveler takımı, elma, armut, ayva, kendi içlerinde virgülle ayrılmışlar. Diğer yanda da kırtasiye takımı, defter, kalem, silgi. Onlar da kendi aralarında virgülle paslaşıyor. İşte bu iki büyük takımı birbirinden ayırmak için tam ortaya noktalı virgülü koyuyoruz. Virgül burada yetersiz kalır çünkü her yer virgül olursa kimin hangi takımda olduğu karışır. Yani işin mantığı çok basit, üç adımlık bir işlem gibi düşünün. bir. Cümledeki ana grupları bul. Bizim örnekte meyveler ve kırtasiye malzemeleri. iki. Bu grupların kendi içindeki üyelerinin virgülle ayrıldığını kontrol et. Ettik. üç. İşte bu ana grupların arasına o takım ayırıcı noktalı virgülü koy. Bu kadar. Mantığı kavradığınızda hata yapma şansınız sıfır. Tamam, kuralları öğrendik, tuzakları gördük. Peki o kritik sınav anında ne yapacağız? Elimizdeki bu bilgiyi nasıl zafere dönüştüreceğiz? İşte şimdi işin strateji kısmına, yani L G S'de noktalama sorularını çözmenin en akıllıca yollarına geliyoruz. Size iki tane süper taktik vereceğim. Birincisinin adı tersine mühendislik. Ne yapıyoruz? Şıklardaki noktalama işaretini alıp cümleye koyuyoruz. Sonra kendimize soruyoruz. Bu işaret ne işe yaradı? Anlamı daha mı açık hale getirdi? Yoksa o hasta doktor meselesindeki gibi bir karışıklığı mı giderdi? Yani işaretin görevini sorguluyoruz.
İkinci taktiğimiz ise kural hiyerarşisi. Bu da şu demek, bir soruyla karşılaşınca hemen en basit kurallara dalmayın, önce en sinsi olanları, o istisnaları düşünün, kendi kendinize deyin ki, dur bakalım, burada bir kurum adı tuzağı olabilir mi ya da bir noktalı virgül durumu var mı? Unutmayın, eleyici sorular genelde bu özel kurallardan çıkar. Ve işte son olarak sınavdan önce cebinize koymanız gereken, hayat kurtaran üç tuzak bilgisi. bir. Kurum adlarında kesme işareti yok. iki. Saatlerin arasına iki nokta değil, tek nokta. üç. Anlam karışacaksa özneyi o virgülle mutlaka ayır. Sadece bu üçünü aklınızda tutsanız bile emin olun birçok kişinin düştüğü hatalardan kurtulmuş olursunuz. Evet, artık görüyorsunuz, noktalama işaretleri sıkıcı kurallar yığını değil. Onlar cümlenin anlamını ilmek ilmek işleyen birer araç. Tıpkı bir mühendisin kullandığı aletler gibi. Sorum şu, bu aletleri kuşanıp L G S'de anlamın efendisi olmaya hazır mısınız? Ben cevabınızı duyar gibiyim. Şimdiden başarılar.